Bugün boş yapacağım. Bugün sormuş olduğunuz sorulara cevaplayacağım. Ya arkadaşlar ben de bilirim eski kasa bin R almasını ama ben eski kasa makine istemiyorum abi. Adam puşt ya. <laughs> Harbi puştsun bile ya. Al işte. Al işte. Soruya bak. Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun ya? Benden motoru isteyebilirsin. Allah'ın emri peygamberin <laughs> kavliyle falan. Kafayı sıyırdım ya. Bu hayat beni üzüyor kardeşim. Oo, aşırı trafik var. Bak biz buradan sağa girsek tamam mı? Çok rahat kaçarız trafikten. Evet, kaçalım. O zaman giriş yapalım. Merhaba motorcu kardeşlerim. Yepyeni bir soru cevap videosu ile karşınızdayım. Ne yapıyordu lan bunlar? Ya arkadaş motoru ıslatacağız ya. Bu su nereden geliyor? Vallahi ıslattık. Nereden geliyor la bu su? Bu seriyi çok fazla seven arkadaşlar var. Instagram'dan paso mesaj geliyor. Abi soru cevap videosu çek, soru cevap videosu çek. Normalde Twitch yayını açıyorum biliyorsunuz. Twitch yayını üzerinden sorulan soruları cevaplıyorum. Yine de takip etmeyen arkadaşlar olduğu için soruların cevaplarını haliyle göremiyorlar. Ben de dedim ki madem öyle bu seriye kaldığımız yerden devam edelim abi. Dün akşam story paylaştım Instagram'da. Merak ettiğiniz soruları sorun. Ben de size bu soruları YouTube'da cevaplayayım dedim. Çok güzel sorular geldi. Aralarından beş on tane soruyu seçtim abi. Bugün boş yapacağım. Bugün sormuş olduğunuz soruları cevaplayacağım. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Çocuğun bir gün baba bana motor alır mısın derse ne dersin?
Git lan. Git, ağzını burnunu kırarım şimdi senin.
Bak çok güzel bir soru. Şu an babalık duygusunda olmadığım için kesin bir şey söylemem yanlış olur ama şunu belirtmeliyim ki ben zaten motorcuyum. Yani kendi çocuğumun da motorcu olmasını tabii ki isterim. Benden çok iyi baba olur abi. Çocuğumu spora da teşvik edeceğim. Motosiklet kullanmak isterse tabii ki de kullandıracağım. Hatta daha küçükken bile şu küçük crosslar var ya elli cc'lik, onlardan alacağım abi. Böyle bir hayalim var. Hatta büyüdüğü zaman beraber motor sürmek isterim. Biz babadan oğula motorcuyuz. Neden dededen toruna motorcu olmayalım, öyle değil mi? Bu durum beni mutlu eder ama tabii ki ileride baba olduğum zaman ne düşünürüm bilemiyorum. O duygu eminim çok farklıdır. Çok merak ediyorum. Mondial Drift L hakkındaki görüşlerinin tasarımını falan yorumlar mısın? Nice. Bugün birazcık dersime çalışmış olabilirim.
Evet Burak, polisin numarası kaçtı?
Otuz beş.
Evet, aferin sana.
Normalde gördüğüm bir motosiklet ama birazcık detaylı inceleyeyim dedim. Fiyatı on beş bin lira. Hani piyasaya baktığımız zaman evet, o fiyatlara doğru düzgün bir motosiklet yok. Alınabilir mi? Alınabilir. Hem tasarım olarak çok hoş bir makine, hem de o motorun ağzına tükürüyorlar. Görüyorum neler neler yapıyorlar makineye. Makine tık demiyor abi. Alt bloğu sağlam bir makineye benziyor. Tabii ki ben kullanmadığım için ne desem yanlış olur. Göstergesini de inceledim. Yani fiyatına göre gayet dolu bir gösterge yapmışlar. O da hoşuma gitti. Tam gençler için tasarlanmış başlangıç makinesi. Hani bazen diyorum ya ikinci makine düşünüyorum falan. Tercih edilebilecek bir makine. Diğer soru. Ben ilk defa motor alacağım ve öğreneceğim. N K yüz elli nasıl sence ilk başlayanlar için? Valla ben Narin beşi varken bir kere kullandım bu makineyi. iki bin on altı modelde yanlış hatırlamıyorsam. Aga makineyi hiç beğenmedim be. Yani tamam, şekil olarak güzel bir makine de o kadar para vereceğine bir Japon alsan daha iyi bence. Hem kafan ağrımaz. Abi bin C C'ye tahminen ne zaman geçersin?
Ya salak salak kim o? Nerede o? Ne salak salak sorular soruyorsun ya?
Vallahi gençler size şöyle özetleyeyim. Biliyorsunuz bu motorun kredisi. Artık söyleye söyleye dilimde tüy bitti anasını satayım. Bu motorun kredisi bitecek abi önce. Bazı videolarda görüyorum arkadaşlar diyor ki ya işte bu makineyi sat, eski kasa bin arar al bilmem ne bilmem ne. Ya arkadaşlar ben de bilirim eski kasa bin arar almasını ama ben eski kasa makine istemiyorum abi. Bak dört tane motosikletim oldu, üçünü sıfır çıkardım. Düşünün. Sıfırcı olduğum için değil, temiz sevdiğim için. Bu makinenin başına bir şey geliyorsa benden kaynaklansın. Benim yanlışım olsun yani. Bunu istiyorum. Malum yasaklar başlayacak. Ben de ofisten çıktıktan sonra video çekiyorum. Böyle trafik oluyor, kargaşa oluyor. Benim de hoşuma gitmiyor ama maalesef yapacak bir şey yok. Sadece amacım sizleri videosuz bırakmamak. Bir hafta video atmıyorum mesela, D M kutum doluyor. Eker abi bir şey mi var, neden video atmıyorsun diye. Sağ olsun yazıyorlar ya. Vallahi var ya çok kral takipçilerim var. altı yüz elli ara ne şekilde hitap ediyorum? Kamera arkasında beni bir görseniz nasıl sevdiğimi. Dersiniz ki bir canlıya hitap ediyor sanki. Bu makineye açıkçası bebeğim diyorum. Gerçekten bebeğim diye seviyorum. Ya oğlum motosiklet sevgisi gerçekten çok farklı. Şu hayatta değer verdiğim iki şey vardı. Birincisini kaybettik zaten biliyorsunuz. İkincisi ise bu motosiklet. İnşallah motosiklet sevgimi hiçbir zaman kaybetmeyeceğim. Allah korusun ileride büyük bir kaza yaşarsam anca öyle bırakırım motosikleti. Yoksa bırakma gibi bir düşüncem yok. En basit örnek, sene iki bin on beş. Motorla köpeğe vurdum, üç ay yattım. Ondan sonra kalktım motosiklete binmeye başladım. Hatta var ya yemin ediyorum ayağım alçılıyken motosiklet kullanıyordum ya. Görenler Allah akıl fikir versin diyordu ya. Çok ciddiyim bak. Seviyorum abi.
Abi ekipmanlarını fiyatlarıyla açıklar mısın? Seviliyorsun. Bak ben size çalışıp da geldim demiştim. Tabii ki şu an üstümde doğru düzgün ekipman yok. Çünkü iş yerinden çıktım. Haliyle olmaması çok normal. Bu yol nereye gidiyor? Kaybolacağız ya. Neyse, saat altı, daha kısıtlamaya var. Baştan aşağı doğru gidiyorum gençler. Bu fiyatlara işte N on bir, ne bileyim, e, böyle motosiklet ekipmanları satan sayfalardan bakıp da söylüyorum. Kaskla başlıyorum abi. Kaskım A G V K beş S Solid Matte Black. Evet, ismi çok uzun, aşağıya yazarım. Fiyatına baktım dört bin üç yüz lira. Normalde tabii ki ben aldığım zamanlar böyle fiyatlar değildi. Bayağı bir artmış fiyatları. Tulumuma geliyorum. Tulumum Alpinestars Motegi V üç modeli. Fiyatı on üç bin lira. Eldivenlere geliyorum. Alpinestars S P sekiz modeli versiyon iki. Fiyatı yaklaşık olarak iki bin lira. Biraz daha aşağı geldiğimde ise botlar, botlarım Alpinestars S M X Plus versiyon altı mı öyle bir şeydi herhalde. O da iki bin iki bin üç yüz lira arası bir şey geziyor. Ya topladığın zaman çok büyük bir para. Bak şu an akıldan toplayamıyorum. dört, iki, iki, sekiz, on üç daha şu an yirmi bir bin lira yapıyor.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Oğlum çok para veriyoruz lan. Harbi çok para veriyoruz. Ben niye buraya döndüm? Ağzına tüküreyim. Şuradan bir U çekelim. Ben bir soruya bakayım. Abi hiç motoru kullanırken ölüm korkusu gelmiyor mu? Duyduğun gördüğün kazalar seni korkutmuyor mu? Bak iki kişi soru sormuş. Aynı soru. İyi denk geldi. Duyduğum, özellikle gördüğüm kazalar beni gerçekten çok korkutuyor. Tulum almamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi tanıdığım bir arkadaşımın motosiklet kazası yaşayarak vefat etmesi. Onu yaşadıktan sonra tulum almaya karar verdim. Tabii ki böyle şeyler beni çok üzüyor. Açıkçası ölmekten korkmuyorum. Yani böyle bir korkum yok. Tek problemim sakat kalmak. Sakat kalma korkusu benim için daha kötü. Öf yavrum benim, sese bak. Özellikle şu bariyerlerden var ya, o kadar çok arkadaşımızı kaybettik ki. Sözde bunun için bir çözüm bulacaklardı ama tabii ki bulunmadı. Birçok arkadaşımız burada kolunu bacağını kaybetti. Sonra kan kaybından vefat ettiler. Hem ailesi için çok üzücü hem de tanıdığımız bir arkadaşın vefat etmesi bize ayrı bir koyuyor. Neredeyse iki bin on beş yılında sırf böyle öleceğim korkusuyla motoru bırakacaktım. Bırakamadım tabii ki. Motosiklet sevdası öyle kolay kolay bırakılmıyor abi.
Motora ilk ne zaman sevdalandın? Aga benim çok küçüklükten geliyor ya. Normalde zaten motosiklete biniyordum ama aşık olduğumu ne zaman hissettim biliyor musunuz? Dayımın mobiletinde, yemin ediyorum bak. Mobilet öyle çok hızlı bir makine değil. Yani haliyle. Onunki yapılı da değildi. Çok hızlı gittiği söylenemez. Büyük ihtimal kırk beş altmış saat kilometre hızla gidiyordur. Motor fan açtı, bacaklarım alev aldı. Bir gün dayımın arkasında artçıyım. Bu arada artçı olmaktan çok korkarım. O zamanlar çocuk aklı tabii ki. Bilmiyoruz ki, korku falan hissetmiyorsun. Dayımla beraber benzin almaya gidiyoruz. Dediğim hızlar yani kırk beş kilometre saat, altmış kilometre saat o hızla gidiyoruz. Belli motor bağırıyor. Rüzgar böyle yüzüme vuruyor. O kadar güzel geldi ki. Ben dedim aga motor alacağım. İşte aşkım orada başladı. Daha sonrasında motorumuzu aldık. Motosiklet kullanmaya başladık. İdolüm yok ama illa bir idol seç derseniz tabii ki de altın elbiseli adam net. Yalnız benim uzamam lazım, motor yanıyor. Motoru ne zaman satacaksın diye sormuş arkadaş. O arkadaş benim R yirmi beşi alan arkadaş. Bir cümle içinde kaç defa arkadaş diyebilirsin. Vallahi kardeşim sen artık evleniyorsun. R yirmi beşi de sattın zaten. Bundan sonra sana makine yok. Anca ben ne zaman borcumu bitiririm artık bin cc alacağım derim. O zaman gelip benden motoru isteyebilirsin. Allah'ın emri peygamberin <laughs> kavliyle falan. Kafayı sıyırdım ya. Oo, cezai işlem. G G. Yeni kasa altı yüz elli R'da olması gerekli dediğin şeyler ne? Bak sadece tek şey söyleyeceğim. O da şu gösterge kardeşim. Oğlum bir gösterge bu kadar mı karanlık olur ya? Çok karanlık abi. Kesinlikle bunun değişmesi lazım. Honda hemen bunu değiştir kardeşim. C B R altı yüz elli R'dan ne kadar memnunsun? on üzerinden kaç? Güzel soru. Valla bu makineye on üzerinden yedi veririm. Bunu neye göre söyledim? bir. Design. Design tik. iki. Yakıt tüketimi. Tik. üç. Rahatlık. Tik. Peki kötü olan ne? Kötü olan maalesef birazcık giderken tırt olması. Bunun sebebi de ne biliyor musunuz? Benim sürekli yüksek C C makinelerle takılmam. Normalde M T sıfır yedi ile veya altı yüz elli F tarzında makinelerle takılsam kimse bu makineyi yadırgamayacak. Ama sen gel gör ki grupta bin dört yüz G T R, bin dört yüz C C'lik makine bak. bin R R C P, bin R R, Hayabusa, Hayabusa bin üç yüz C C. Böyle makinelerle takılırsan altı yüz elli R tabii ki birazcık tırt kalır abi. He, altı yüz R R gibi iki yüz seksen falan olsa belki kurtarır diyebilirim. Ama onun haricinde bu makine gayet yeterli. Yavaş yavaş sonuna gelelim ya. Abi iki yüz kırkla giderken delinmek nasıl bir his? Seviliyorsun. Adam puşt ya. <laughs> Harbi puştsun birader. Tunacığım sen de seviliyorsun kardeşim.
iki yüz kırkla delinmek nasıl bir duygu biliyor musunuz? Ben size anlatayım. Motorun dizaynından dolayı iki yüz kırktayken aşırı rüzgar alıyorsun. Rüzgar sesinden başka hiçbir şey duymuyorsun abi. Kapanmışım gidiyorum. Rüzgar beni tokatlarken yanımdan böyle puu diye bir ses geçiyor abi. Allah! Ağzına tüküreyim. Allah çarpsın titredim. İşte o an bir şeyleri bırakıyorum kardeşim. Böyle paçalardan bir şeyler akıyor. Neyse son soruya geleyim bari. Evet, son soruda güzel bir soru. Eker abi sevgilin var mı? Al işte. Al işte. Soruya bak. Sen beni çıldırtmak mı istiyorsun ya? Vallahi gençler, bu dört sene süre zarfında herhalde benim ne kadar bahtsız ve şanssız bir insan olduğumu anlamışsınızdır. İlişki hayatım maalesef bu bahtsızlığımdan daha da kötü. Yani sorumun cevabı kardeşim benim sevgilim falan yok. Bu cevabı duyduktan sonra şok olacak insanlar var. Şaşıracak bir şey yok abi. Hakkımızda hayırlısı buymuş. Yaklaşık iki üç ay geçti aradan. Yapamadık. Ayrıldık. Başaramadık abi. Şuradan gireceğim ve döneceğim. Buradan U çekeceğim. Evime gideceğim. Duşun altında ağlayayım biraz da. Daha fazla üşümek istemiyorum. Bu hayat beni üzüyor kardeşim. Minicik kalbimi kırıyorlar. O zaman gençler bu videonun burada sonuna gelelim. Çok güzel sorularınız vardı. Bir sürü soru geliyor. Aralardan seçiyorum. Ya sizinki çıkamadıysa kusura bakmayın. Instagram'dan takip edin. Böyle bol bol video çekeceğiz zaten. Belki bir sonraki videoda sizin sorunuz çıkar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Twitch'ten beni mutlaka takip edin. Karantinada mutlaka yayın açacağım. Instagram'dan zaten duyurular da geçeceğim. Twitch adresimi aşağıya bırakıyorum. Instagram adresimi de aşağıya bırakıyorum. Videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Romantik bir oyun yine seninle.